Altay Kurtoğlu.
Kimsin sen?
Önce sen bazı sorulara cevap vereceksin. Ela'yı bulmayı beklediğimiz yerde seninle karşılaştık. Ela nerede? O kadınla konuşmak istiyorum. Önce sen soruma cevap vereceksin. Altay Kurtoğlu. Ya da adın her neyse. 8 yaşında seni yetimhaneye vermişler. Ama sen sürekli kaçmışsın. Devlet de seni yeniden yakalamış. 14 yaşında tamamen kayıplara karışmışsın. Onun öncesi ve sonrası karanlık. Belli ki annenle baban terk etmiş seni. Yetimhane de sana göre bir yer değilmiş. Sonra yaşadıklarına bakılırsa biri elinden tutmuş. Kimin adamısın? Cevap versene! Ela nerede? Alo!
O kadını görmek istiyorum. Onunla konuşurum.
Kendine hakim ol.
Ne oldu? Kafam mı karıştı? Fazla vaktim yok. Ben soracağım, sen cevap vereceksin. Esra'yı nereden tanıyorsun?
Sen onun ikizisin.
Kardeşim nerede? Esra'ya ulaşamıyoruz. Ela'nın izini bulduk. Almaya gittiğimizde yoktu. Bizden önce birileri almış götürmüş. Ama sen oradaydın. Şimdi soru sormayı bırak, olanları anlat.
Çocuğun nerede olduğunu bilmiyorum. Ben de onu bulmak için gitmiştim.
Sen niye arıyorsun Ela'yı?
Esra'ya söz verdim.
O nerede?
Yardım etmek istemiştim.
Niye?
Çocuğu için benden yardım istedi. Tehlikede olduğunu söyledi.
Sonra?
Yardım ettim. Ama biz çocuğu alamadan Doğan onu bulmuştu. Eve zorla mı gitti? Kız nasıl diye merak ettim. Evine gittim. Oradan kurtulmak, kızını bulmak istediğini söyledi. Ben de kaçırdım.
Bir saniye. Sen şimdi bana Doğan'ın evine gidip Esra'yı kaçırdığını mı söylüyorsun?
Başaramadım. Arkamızdan ateş ettiler. Vurulmuştu.
Vuruldu mu?
O öldü.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Yalan söylüyorsun. Esra nerede? Cevap ver! Cevap ver, Esra nerede? Yalan söylüyorsun. Esra nerede? Esra nerede? Esra nerede? Cevap ver. Yalan söylüyorsun. Cevap ver! Neden bırakmadın beni konuşturacak mı?
Sakin ol. Dediklerinin doğru olup olmadığını bilmiyoruz.
Tabii ki yalan söylüyor. Ya Esra... Hayır. Hayır olmaz.
Bak, adam kimin için çalışıyor, amacının ne olduğunu bilmiyoruz. Fevri davranıyorsun, sakin olmak zorundasın.
Kardeşimin öldüğünü söyleyen adam orada duracak. Ben burada elim kolum bağlı hiçbir şey yapmadan oturacak mıyım?
Adam elimizde! Kime hizmet ettiğini, amacının ne olduğunu öğrenmek için zamanımız var. Esra'yı aramaya devam edeceğiz. Doğan'ın da Esra'ya ne kadar bağlı olduğu ortada. O yüzden bu işin peşini bırakmayacaktır. Gözümüz Doğan'ın üzerinde olacak. Lütfen sakin ol.